Sayın Aylin Gerçek, sana küçük ama hiçbir zaman unutamayacağın kadar büyük bir sürpriz hazırladık. İnşallah beğenirsin. Seni seviyoruz.
Aylin'im ben seni çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun canım benim. Gerçi Baturalp'ten her gün dayak yiyoruz ama olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun. Benim pıtırcığım. <laughs>
Aylin abla gene yaşlanıyorsun. Çok güzel bir şey bu. Yaşlanmak iyidir. Doğum günün kutlu olsun nice senelere. Nice mutlu beraber senelere.
Kızım, yaş günü kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. İyi ki Baturalp için doğmuşsun. Seni seviyoruz, öpüyoruz. Fazla başarılı olma, küserim.
Doğum günün kutlu olsun. İlk önce onu söyleyeyim. Nice mutlu yıllara sana. Ee, keşke aynı ortamda çalışabilseydik ama e, maalesef olmuyor. Çünkü senin sevgilinle çalışıyorum şu anda. Yani kızdırsa da bazen seviyorum. Tamam mı? O yüzden sana şu anda nice nice mutlu yıllar diliyorum. Kendine iyi bak. Ee, bir, bu sevgilinle de bir yılı, bir ömür boyu mutlu ol. Görüşmek üzere. Öpülüyorsun.
Evet, doğum günü kutlu olsun. Sen de söyle.
Kutlu olsun doğum günün.
O zaman paka.
Paka paka.
Aylin niye söylemedin ya? Hediye alırdık sana. Ben bunlardan para toplar hediye alırdık vallahi. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar diliyorum. Okay.
Cimcime doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. İnşallah sevgilinle bir ömür geçirirsiniz beraber. Bir ömür boyu beraber kutlarsınız.
Aylin'cim merhaba. Ee, senin de söylediğin gibi odun bir insanım. Böyle şeyler nasıl yapılır pek beceremem. Ama iyi ki doğdun kardeşim. Yine bu tişörtle doğum gününü kutluyorum. İğrenç bir duygu ama nice yıllara.
Aylin doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın güzelim benim. Öpüyorum seni sarışınım. Nice senelere, nice mutlu yıllara. Baturalp'le beraber. <laughs>
Aylin doğum günün kutlu olsun hemşerim. Nice yıllara.
Aylin doğum
günün kutlu olsun.
Aylin'cim merhaba, doğum günün kutlu olsun. Seni bir kere gördüm ama gerçekten çok tatlısın, çok iyi niyetlisin. Nice uzun ömürlü yılların olsun.
Aylin doğum gününü kutlar, nice mutlu, uzun, e, sağlıklı bir ömür dilerim diyeceğim ama doğru oldu mu kelime bilmiyorum. Yani az çok anladın sen beni galiba. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Aylin Gerçek. Nice mutlu senelere kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun Aylin'ciğim.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar Aylin. Tamam.
Kuzum yeni yılın kutlu olsun. Sağlık, huzurlu, mutlu senelerin olur inşallah. Bu kadar.
Aylin.
İyi ki doğdun Aylin. İyi ki doğdun Aylin. Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Yanlış söylüyorsun.
Sen bilmiyorsun, hayır.
Hayır, sen bilmiyorsun.
Aylin doğum günün kutlu olsun, nice yıllara.
Sayın Aylin Gerçek, iyi ki doğdun nice senelere, Baturalp'le nice mutlu yıllara. İyi ki doğdun.
Aylin, kuzum mutlu yıllar, iyi ki doğdun.
Minna, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere Baturalp'le birlikte.
Aylin doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Evet, güzel ve sıcak bir gün. Antalya, Haziran ayı. Haziran ayı Antalya'nın vazgeçilmez bir ayıdır. Ama bunu vazgeçilmez kılanlardan bir tanesi de sevgili arkadaşımızın doğum günü. Evet, dört Haziran. Kızın adı neydi ya? Doğum günü olan arkadaşımın adını unuttum. Neydi ya? Allah Allah. Ah, Aylin. <laughs> Aylin'di, evet. Sevgili Aylin. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar demeyeceğim çünkü sevgili arkadaşımın seni bir ömür mutlu edeceğine eminim. Öyle. Birthday kız. Bak yine happy demedim. Batu seni happy edecektir büyük ihtimalle. <laughs> Doğum günün kutlu olsun Aylin.
Aylin'cim, canım kardeşim, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bir ömür mutlu olun inşallah Batuş'umla beraber.
Aylin'cim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Baturalp seni çok seviyor. Bir ömür boyu size mutluluklar diliyorum.
Seni seviyoruz Aylin. Mutlu yıllar.
Aylin'cim doğum günün kutlu olsun. Seni çok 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 seviyorum. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın. Annen seni benim için doğurmuş demek isterdim ama galiba seni Baturalp için doğurmuş. Seni çok seviyorum.
Aylin kızım doğum günün kutlu olsun. Daha nice senelere. Mutlu olman dileğiyle kızım.
Bebeğim doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu yıllar inşallah Baturalp'le beraber. İyi ki varsın.
Güzel insan, nice mutlu senelere, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Baturalp'le bir ömür boyu mutluluklar dilerim. İnşallah en kötü gününüz böyle olur.
Aylin'cim doğum günün kutlu olsun kardeşim. Bütün güzellikler seninle olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Aylin, doğum günün kutlu olsun. Senin gibi iyi kalpli birini tanıdığım için çok mutluyum. Nice uzun, sağlıklı, mutlu yıllar dilerim. Seni seviyorum.
Aylin'cim doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Aylin.
Aylin, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Merhaba Aylin. Bu güzel sürprizde ben de yer aldığım için çok mutluyum. Bizim için çok değerlisin. İyi ki doğdun, iyi ki Tusi ailesindesin. Nice mutlu senelere.
Her şeyim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Nice mutlu, huzurlu, güzel senelere inşallah hep birlikte. İyi ki tanımışım seni. İyi ki senin gibi bir dost kazanmışım. İyi ki varsın bir tanem. Öpüyorum seni kocaman.
Aylin bebeğim, iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Nice mutlu yıllara. Seni çok seviyorum.
Aylin'im, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere inşallah. Seni çok seviyorum. İyi ki tanımışım seni.
Canım arkadaşım, iyi ki doğmuşsun. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok çok öpüyorum. Ve bu videonun vesilesi olan Batur abiye çok teşekkür ediyorum. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Aylin bebeğim, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, o gamzeli yanağın hep gülsün bebeğim. Seni çok seviyorum, nice mutlu senelere.
Aylin'im, balım, ilk göz ağrım, ilk annelik duygusunu tattığım bir tanem, meleğim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın anneciğim. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere. Seni, seni çok seviyorum bir tanem.
Ablacım doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara. Başına
Günün kutlu olsun Aylin. Size nice mutlu yıllar dilerim. Dört tane çocuğum var. Neyse hepsi de aynıdır. Benim için değişmezler. Ben sizleri çok seviyorum.
Hoş geldin. Gel. Nasılsın? Bugün benim için çok değerli bir gün, biliyor musun? Hani seninle birçok şey paylaştık. Yani birçok şey yaşadık. İyisiyle kötüsüyle o kadar güzel günlerimiz oldu ki. Şöyle bakıyorum arkama. Hani bizim çalıştığımız yer biliyorsun. Burada beraber çok güzel zamanlarımız geçti seninle. Şimdi belki farklı yerlerdeyiz. Belki farklı mağazalara aldılar bizi, hiç önemli değil. Biz hep beraberiz, biz hep beraber olacağız.
Hayattaki en büyük şansımsın, biliyor musun? Hayatta hiçbir zaman vazgeçemeyeceğim tek insanımsın. Hiçbir zaman hayatımdan çıkma, olur mu? Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun bir tanem. Ve iyi ki benimlesin ve iyi ki beraber olacağız. Seni her zaman çok seveceğim. Bunu sakın unutma.